Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bu videoda Bitmart borsasına nasıl üye olunur onu tarif etmeye çalışacağım. Ee, videomun açıklama kısmında Bitmart borsası üyelik linki e, bıraktım. Direkt oraya tıklayıp e, Bitmart borsasına gidebilirsiniz. Burada üstte benim telefon numaram var. yüzde kırk komisyon indirimi kazanacağınızı belirtiyor. Get It Now tıklayın buna. Direkt Bitmart borsasının kendi sitesi. Buradan ister mail adresinizle ister telefon numaranızla üye olabilirsiniz. Ee, size normalde ben buraya üyeyim ama size de uygulamalı olarak göstermek istediğim için ee, ben de üye oluyorum tekrar. Ne diyor? En az sekiz karakterden oluşacak. Bunun içinde numara ve rakam ve harfler olacak diyor. Altta on sekiz yaşından büyüğümü tıklayın. Ben şöyle bir şifremi aynen. Ondan sonra register'e tıklayın. Bu kayıt ol demek. Doğrulama şeyini yuvasına oturtun ve bekleyin. Bu kadar basit. Sonra maile giden kodu buraya yazın. Ne diyor? yedi yüz elli dokuz altı yüz seksen beş. Aslında çok basit. Evet. Kayıt yapıldı diyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Bitmart borsasına üye olmak. Ee, Google Play'den indirip e, direkt uygulama üzerinden giriş yapabilirsiniz. Borsa ile ilgili takıldığınız yerler olursa yoruma belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım arkadaşlar.